Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Elimizde bir C B R iki yüz ellimiz var. Krankı bozulmuş. Şöyle gördüğünüz gibi kartelin içinde sarı parçalar var. Blokların diplerinde hep metal parçaları var. Şu zaten şu sarı tozları gördüyseniz eğer, o sarı tozlar, şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu krangımızın bir elimizin içindeki masura bilyalar dökülmüş bir kısmı. O sarılar da şu yanlarda pul. Şunların pulu arkadaşlar. Şimdi şöyle gösterelim. Parçalarımızın siparişini verdik. Hepsi geldi. Yetkili servisten aldık. O sarılar şu krangın yanındaki sarı pullar arkadaşlar. Komple parçalarımız hepsi orijinal. Yeni pistonumuz, yeni silindirimiz, krangımız, zincirimiz, paletlerimiz, sekmanlarımız, contalarımız hepsi yapılacak. Durum bu arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.